Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi üçün ilk videosunu otonomide çekeceğiz. Bir kurulum yapacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, mobil tamir, bakım, montaj işlemi için otonomiye geldik. Elektrikli araç kurulumu yapacağız arkadaşlar. üç tekerli, dört tekerli, Çin malı, Çin menşeli elektrikli araçların kurulumunu yapacağız. Otonomideyiz arkadaşlar. Ankara'da bir ayaz var. Saat kaç? dokuzu bir geçiyor. Evet, araçlarımız nerede? Evet, bunları arkadaşlar asfaltla tanıştıracağız. Evet. Nasıl bir sürpriz bizi bekliyor Süleyman Usta. Aha, motorlar burada. Bu ne la? Nasıl bir hangabeymiş la? bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki, on üç, on beş bir sürü karman işler. Bunlar böyle hurda yığını gibi ama ay hayata çık. Evet arkadaşlar. Şimdi elektrikli araçları burada kuracağız. Fakat Çin'den öyle bir gelmiş ki üst üste şey gibi böyle hani sanki kitap defter yığır gibi üst üste yığmışlar. Bunları nasıl monte edeceğiz şimdi onu düşünüyoruz. Otonomideyiz arkadaşlar. Otonomide. Evet. Süleyman Ustam birazdan operasyona başlıyor. Evet, elektrikli araç demonte geliyor arkadaşlar. Normal motosiklet gibi değil. Nasıl geliyor mesela? Şu şekilde geliyor. Şöyle üst üste işlemiş Çinli kardeşlerim. Çok güzel eziyet ediyorlar motorlara. Bak görüyorsun. bir, iki, üç, dört tane. Yani şu an burada dört tane elektrikli araç var. bir, iki, üç, dört. Bundan dört tane elektrikli araç çıkar mı? Adamlardaki istifleme sistemine bak. Ya bunu insan indirecek ya. Yukarıdan bunu nasıl indireceksin? Ah, lastikleri de üstü atmışlar. Oh. İndir babam, indir. Lift kiralasan nereye girecek? Portif kiralasan nereye girecek? Buyur. Bunu var ya, normal bizim Türkiye'de bu şekilde istif yapamayız yani.
Evet arkadaşlar, elektrikli üç tekerli ve dört tekerli araçlar, motosikletler demonte geliyor ve bunların montajını Süleyman Usta ile beraber yapıyoruz. Fakat ÇİN'DEN nasıl geldiğini görmenizi istedim. Bildiğim pestil gibi arkadaşlar. Şöyle üstte lastikler, altta bir tane, onun altında bir tane, şurada bir tane ranza, yani bildiğin ranza sistemi, fakat kafan ranzaya değiyor yani seksen sekiz vaziyette geliyor. Buradan dört tane araç çıkaracağız arkadaşlar. Bak bir, iki, üç, dört tane. dört de buradan çıkacak o şekilde. Çıkan araçlar şu şekilde çıkıyor. Monte ederek. Bak şunu yarım saat oldu anca bu hale getirebildik. Yani harcadığımız zamanı siz düşünün arkadaşlar. Her yeri demonte geliyor. Puzzle gibi. Puzzle gibi. İşçiliği gerçekten sıkıntılı ve zor. Lastiklerine kadar sökük. Aküleri yok. Tavanı yok. Tamponları yok. Koltuğu yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar şu şekilde. Evet. Ne yapıyoruz? Motomobil tamir bakım hizmetleri Ankara'da son hızla devam ediyor. Aracımızla geliyoruz. Olduğu yerde montajını yapıyoruz arkadaşlar. Kurulumunu yapıyoruz.
Ya da bunlar yalan.
Evet, bir şey daha gösterelim. Ne dedik? Civatalara bak. Civatalara bak. Yani çok güzel civata çıkıyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Şu civatayı gel de tak. Bunun yenisini takıverelim Süleyman Usta.
Yeri yama, yalama ya.
Yeri mi yalama? O normal yani. Bu Çinli kardeşlerimiz kendi de yalama zaten. Evet arkadaşlar, sabahın dokuzunda geldik. Ayaz'da, Ankara'nın Ayaz'ında, otonomide motosiklet montajı yapıyoruz arkadaşlar. Elektrikli.
Alo, selamünaleyküm. Abi e, geçen otonomiye şey indirmiştim ben. Sen müsait misin? Aynı yere, aynı yere.
Evet arkadaşlar, elektrikli motosiklet araçlar montajı son hızla devam ediyor.
Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta yerinde tamir, bakım ve montaj hizmetleri veriyoruz arkadaşlar.
O çıkar ya yüzü.
Evet arkadaşlar, Çin'den gelen elektrikli motosiklet, bisiklet, araç, bunların Ankara'da kurulumunu yapıyoruz. Motomobil servis, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta farkıyla. Şu an araçlarımızı Süleyman Ustam kuruyor. Evet, elektrikli araçlarımız son hızla devam ediyor. Şimdi üç tekerli, üç tekerli hurda toplamak için, çöp toplamak için, karton toplamak için en ideal motor Regal Raptor arkadaşlar. Regal Raptor kaptır. Evet, şimdi kaptıracağız. Bakalım nasıl kaptıracağız. Savaş abim çekecek. Şimdi bu Regal Raptor'lar arkadaşlar üç tekerli. altı tane aküsü var. elli ile yüz kilometre arası menzili var. Artı dört yüz beş yüz kilo yük kapasitesi var arkadaşlar. Şimdi bunları kurarken Çin'den biliyorsunuz demonte geliyor ama bayağı bir boşta geliyor şu şekilde. Kurduktan sonra gerekli testlerini yapıyoruz. Nedir gerekli testler arkadaşlar? Kornaya basıyoruz, çalıyor. Sinyal yanıyor vesaire vesaire. Uzun kısa bunlar zaten. Evet, yeniden başlatalım. Evet. Bir tane daha hazır oldu. Evet arkadaşlar, yerinde tamir, bakım, onarım ve montaj. Demonte gelen, Çin'den gelen her türlü Çin malı, Kore malı, Tayvan malı, Japon malı fark etmiyor. Bayilere ve servislere özel kurulum yapıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, artık işçilik çok zorlaştı. İş yapacak eleman sayısı azaldı. Kalifiye iş yapan yok. Ürünler düzgün monte edilmiyor. Biz profesyonel destek veriyoruz arkadaşlar. Bizi arayan herkese profesyonel destek veriyoruz. Aracımızla geliyoruz. Olduğu Evet, elektrikli araçlarımızın montajı son hızla devam ediyor. Moto Mobil Tamir Bakım Hizmetleri Ankara'da motosiklet felsefecisi Ruhi Usta farkıyla son hızla devam ediyor arkadaşlar. Evet, yerinde motor, elektrikli bisiklet, A T V kurulumu yapıyoruz. Olduğu yerde arkadaşlar. Japonya'dan, Çin'den gelen bütün ürünlerinizi itinayla kurup marşa basıp teslim ediyoruz arkadaşlar. Bütün firmalara hizmet veriyoruz. Çin malı, Japon malı, Kore malı, Tayvan malı fark etmiyor arkadaşlar. Yerinde tamir, bakım ve kurulum hizmetleri.